Arkadaşlar iki bin yirmi dört D G S analizim ve iki bin yirmi dört K P S S tavsiyelerimde bulunacağım şimdi. Yalnız bunu yapmadan önce D G S'de yakaladığımız sorulardan bahsedeceğim. Ve size öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim eğitim hayatında en sevmediğim olay bir eğitimcinin çıkıp da işte şu, şu soruları yakaladım demesi. Fakat daha önceki senelerde biz bunu yapmadığımız için arkadaşlar sizler bizi çok geç keşfettiniz veya birçok çalışmamızın farkında olmadınız. Dolayısıyla ben özür dileyerek bu videoya bu şekilde başlayacağım. Çünkü gerçekten bir şey hakkıyla öğrettiysen, e, yapılacaktır. Ama maalesef ki sosyal medyada bazı blogger arkadaşların, bazı YouTuber arkadaşların yaptığı karalamalar, işte Yektug Mat gereksiz mi zorluyor, sınavın üstünde böyle gelmez, şöyle gelmez olayları birçok arkadaşı iki bin yirmi dört D G S'de mahvetti. Şimdi K P S S var, onda da aynı mantık var. Mesela bizim K P S S Matematik on birli denememiz var. Ee, yani bir ton küfür yedik yani bu denemeden. Adam diyor ki böyle gelmez, sen nasıl lisans mezunusun, şöyle böyle. O yüzden arkadaşlar ben bu videoyu böyle başlayacağım. Analizimi de yapacağım. Ta, e, K P S S tavsiyemde de bulunacağım ve o şekilde kapatacağım. Şimdi arkadaşlar çekimi tek başıma yapıyorum. Bu arabanın torpidosundaydı. İki gün önce hikaye attım. Ve dolayısıyla bu birazcık böyle yanmış olabilir. Şimdi mesela bu D G S'de gelen küme sorusu vardı. Birçok arkadaş, e, kümede zorlandı. Bakın arkadaşlar bizim sayılar ve cebir kitabımızda gördüğünüz gibi dörtlü kümelerden çok had safhada zaten zor sorularımız vardı. Görüyorsunuz yani. Bunları çözen için sınavdaki soru gayet yapılabilirdi. Ee, ondan sonra yine bu K P S S Matematik on birli denememizde de yine o tarz sorumuz vardı. E, denklemde belki aynı anda yapmadık ama birden fazla eşitliğin olduğu yine sorumuz vardı. Ben şöyle hem kendim çevireceğim hem kendim göstereceğim arkadaşlar. Mesela ikili mutlak değer vardı. Bakın deneme ikide gördüğünüz gibi bu tarz, e, bir mutlak değerimiz vardı. Ben, e, evimde değilim arkadaşlar. Misafirlikteyim. Dolayısıyla, e, yani yanımda olan kaynakta arabanın torpidosunda çıktı. Mesela bakın şu soru çok benzer olarak çıktı. Yine şu soruyu çözen arkadaşlar sınavda rahat etmişti. Tamam mı? Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam diyor K P S S için de hemen video atın. Ya güzel kardeşim, şu denemeyi alıp çözeceksin ya. Bak denemeyi de alamıyorsan Q R kodu da koyayım. Yani bizi burada bir maddi menfaatle konuşuyor diye sayma. Bak aa, Q R kodu da koyuyorum. Okutun bunları. Tamam mı? Çözümlerine ulaşın. YouTube'da var. Bulamıyorsunuz. Sanki biz hiç içerik üretmemişiz. Sanki biz sene boyunca hiçbir şey yapmamışız gibi tavırlar görüyorum. Üzülüyorum yani. Bak o, o tarz küme sorusu bayağı bir vardı. Evet, devam ediyorum. Yani şu, şu mesela yüzey alanı ile ilgili kesme çıkarma anlamında bu sorumuz vardı. Mesela bakın yine mutlak değerle ilgili sınavdaki sorudan daha zor sorularımız da vardı. Yani şu soruları varken arkadaşlar ben şimdi hani içerik üretin diyorsunuz ya, ya zaten var olan bir şey var. Siz keşfetmeyi deneseniz acaba nasıl olur? Bakın ikili mutlak değerle ilgili sınavdaki sorunun yine çok benzeri deneme altıda.
Evet. Yani demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben buradan yani size birazcık sitem ediyorum. Bak şu sorular var. Ben şimdi mesela atıp bir daha nasıl hepsini tek tek atayım yani. Sizin ulaşmanız lazım bunlara. Bak alamazsanız da Q R kodlarını da göstereyim size. Alın izleyin yani. Ama yani şu koskoca sayfanın, yani şu eseri mesela doksan altı sayfa. Ben bunu bir anda nasıl YouTube'a atabilirim? Tamam mı? Böyle devam ediyoruz. Yani bakın, bakın mesela o, o tarz sorular. Mesela çok çok daha zorları vardı arkadaşlar bizde bakın. Şimdi benim burada rehberliğe geçeceğim. Çok uzatmayacağım. Tamam mı? Mesela sayılar ve temel kavramlar ders notum vardı. Oradaki sorularda da yine benzer manada, hatta çok çok daha zorlandı. Rahat bir şekilde görebilirsiniz. Mesela burada tekrarından bu sıralamalar sayı doğrusuyla gerek sayı doğrusuz. E şimdi mesela şu eser D G S Kales, K P S S ilk on soru. İlk on beş soru özür diliyorum. Tamam mı? Bak mesela burada şunu mesela niye yapmışım? Bakalım. Bakın onların çok daha zorları vardı. Sizin yapmanız gereken bunları temin edeceksiniz. Yani çok pahalı eserler de değil. He, hocam ben temin edemiyorum. Al sana Q R kod. Bak yanaştırıyorum. Şunu okutmayı başar. Bak odaklayın bir de. Tamam mı? Bunu S S al okut. Şimdi mesele ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani mesele bir kere sınavda zor gelir, kolay gelir mevzularıyla çok alakadarsınız. Yani bir şunu anlatamadık biz size. Gerçekten de ben de size kızıyorum yani. Gerçekten hani mücadele de ettik bazı konularda. Ya diyorum ki arkadaş bak biz bir sınavdan biraz daha zor olalım. Sınavda rahat edersiniz. Bugün gerçekten ciddi anlamda takip eden arkadaşlar bakın sınavdan sonra hemen YouTube canlı yayın açtım ya. Şurada otun içinde açtım yani. Linki de kim katılmak istiyorsa ona attım yani. Şeffaf bir şekilde. Yazın arkadaşlarınıza. Yani bu çalışmaları kaçırıyorsunuz. Şimdi mesela başladı bir D M, Instagram D M'si mesajla dolmuş. Hocam video atmayacak mısınız? Hocam ya kardeşim atacağım video da. Sen de kanalı biraz kurcalasan. Bak bir video atmak. Şunu ben şunu ben kaç ayda yazdım biliyor musun? Şunu kaç ayda yazdım? Ya bunları hem yazmak hem çözmek o kadar zor ki. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Bana, bana kimse tepki vermesin. Bak daha önceki yıllarda yapmadım. Meydan başkalarına kalıyor yani. Bu sefer sınavdan çıkınca ya hocam işte ben cebirde çok kaybettim veya şurada kaybettim, bunda kaybettim. Mesela problemler kitabımız var. Bak daha onu açıp da göstermedim bile yani. Yani buna bakmak da mantıklı da değil yani. Hani toplumun dili bu olduğu için ben bunu yapıyorum yani. Yoksa var ya bir eğitimcinin çıkıp da ben soru yakaladım demesi iğrenç bir şey ya. Sen öğrettiysen yapacaksın zaten. Bizim yani buradaki en büyük delilimiz sınava giren arkadaşlardır. Şimdi bu sınav nasıl oldu?
Yani biraz vaktinizi aldım ama yani gerçekten arkadaşlar hakikaten bazen neyse konuşmayacağım. Şimdi bu sınavın arkadaşlar sıralaması, tamam mı? iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi ikinin arasında iki bin yirmi üçe daha yakın bir şekilde gelir. Şimdi iki bin yirmi üçten daha zordu denildiği zaman ee, zor olan yanları da var. Yani iki bin yirmi üç gibi diyelim, altı üstü. Ben o şekilde bekliyorum. Net düşürmüş olabilirsiniz. Çok üzülmeyin. Özellikle bu sınavın Türkçesi aşırı zordu. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarım için tam sürpriz olacak bu sonuç. Çünkü zaten matematiğe bakmamış çoğu. Ee, sadece orada matematikten başlayan da bir avantaj vardı. Ondan sonra ee, şöyle matematik genel olarak ele aldığımız zaman hani bazı şimdi mesela K P S S gelen arkadaşlar bakıyorlar sorulara. Ya kolaymış falan diyorlar. Ama kardeşim sınav heyecanıyla süreyle yarıştığın zaman aynı tepkimeyi vermiyor. Zaten sınavdan sonra her soru kolay. Bu noktayı da kaçırıyorsunuz. Dolayısıyla yani sınav heyecanıyla beraber değerlendirildiği zaman bu sınav benim gördüğüm kadarıyla iki bin yirmi üç gibi olabilir e, düşünüyorum sıralama. Bekleyeceğiz. Yani birçok mesaj alıyorum. Yani Instagram var ya, D M'de oldu. Hocam şurayı kazanır mıyım? Arkadaşlar yani var ya <laughs> yani bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yani benim siz sallayın yani öğretmenliği falan bir kenara sallayın. Yani benim zaten öyle elimde bir şey olsa ben hepinizi yerleştiririm yani. Yok öyle bir yeteneğim yok yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi K P S S'ye çalışacak arkadaşlarım da, tamam mı? Instagram'da K P S S iki bin yirmi dört yazdığınız e, benim öne çıkanlarda iki bin yirmi dört K P S S var. Oradaki eserleri bitirmeye çalışın. Yani bunları YouTube'dan da bak alamayan arkadaşlar için gerçekten YouTube'da var. Ben bazılarının P D F'sini kaldırdım. Çünkü niye? Telegram'a adam atmış bunu. Bu sefer kaldırtmak için dava açmak zorunda kalıyoruz. E, yayın evinin de hakkı var marka yayınlarının. Ve hani çok pahalı eserler de değil yani arkadaşlar. Hani olsa ki şöyle ciddi rakamlar tamam diyeceğim ki arkadaşlar tamam böyle. Öyle de değil. Dolayısıyla yani bunlardan bir şekilde istifade etmeniz lazım. Bak mesela ilk on beş soru için e, benim en özellikle tavsiyem şu ve bu. Bak ben D G S'ye giren arkadaşlara yalvardım ya. Açın videolara bakın. Bak arkadaşlar bunu çözmeden girmeyin. Adam diyor ki hocam diyor K P S S ne alaka? Ya arkadaş sen affedersin salak mısın sen ya? Sen salak mısın? Hangi dünyada kaldın? D G S K P S S A L E S'in formatı birbirinden çok mu farklı yani? Yani çok mu farklı yani? Sen bir sınava girerken hiç incelemiyor musun? Ne soruyorlar? Ne yapıyorlar? Hiç bakmıyor musun yani? Bakacaksın kardeşim. Bakacaksın yani. Senin işin bu. Ama sen Ö S Y M'ye son ay bakıyorsun. Olmaz böyle. Olmaz böyle. D G S, K P S S, ALES çıkmış soruların hepsine bakmak zorundasınız. Sen bu sınava giriyorsun. He, her çözen kazanır mı? Kazanamaz. Soruların sistemini, mantığını hepsini öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Bu iş ciddi bir iş. Bakın buradan K P S S çalışacak arkadaşlara şimdiden söylüyorum. Türkçe ile matematiği çok iyi dengelemeniz lazım. Matematik kolaysa matematiğe bulaşmanız lazım. Türkçe kolaysa Türkçeyi bitirip matematiğe bulaşmanız lazım. Bu dengeyi iyi kurun. Sizin süre sorunuz D G S'den daha had safhada. Zaten süre sorunu yaşayan iki, iki grup var. Biri D G S eşit ağırlık öğrencileri, ikincisi K P S S'ci arkadaşlarım.
Tamam mı? Yani bunlara çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Ben burada aslında daha fazla soru işaretledim. Onları da göstermedim. Yani şimdi bazı arkadaşlar yazacaklar ya adam kendi kaynaklarına göre. E ne yapacağım? Ne yapacağım? Söyle yani, bu çalışmaları yapan kim? Bu videoları çeken kim? Sen bir video, bir, bir, bir on soruluk videoyu çekmek ne kadar zaman alıyor biliyor musun? Bilmiyorsun. E bilmediğin için de gelip burada küfür ediyorsun, hakaret ediyorsun. Adam kendi reklamını yapıyor. Lan yaptığım şey de ücretsiz zaten, YouTube'da vermişim yani. Yani dönüp teşekkür edeceği adam bizi demoralize etmekle meşgul ya. Adam bizi demoralize etmekle meşgul. Bak ben size bir şey daha söyleyeyim mi? Ben artık bundan sonra yani iki bin yirmi dörtte gerçekten daha öncesinde karar aldım. Ben bu eserlerin yüzde yedisini ben kazanıyorum. Yani bu eser atıyorum kırk liraysa iki nokta sekiz lirası benim. Arkadaş yani burada bir emek var, anlatabiliyor muyum? Yani her şeyi böyle bizi yani sapık insanlarla karıştırıyorsunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Ben gerçekten hani rehberlik videosu da çekmeyecektim. Ya ben, ben de kırılıyorum arkadaş. Tonla çalışma var. Adam diyor ki hala video at hocam. Ya ben video atacağım da güzel kardeşim. Bak burada ben bunları tane tane soru tahminlerimi yapmışım. Ya şunları açacaksın. Adam gibi çözeceksin ya. Yani tamam atmayalım demiyorum. Bak şu faktöriyel sorusuna bak. Bizimle çalışan arkadaşlar sınavdaki faktöriyel dalga geçtiler ya. Niye? O faktöriyelin çok daha zorları, o fonksiyonun çok daha zorları zaten vardı bizde. Ya ortaya karışık bir video oldu ya. Biraz da isyan, biraz sitem videosu oldu yani arkadaşlar. Ha, o kadar bir şey istiyorsunuz ki benden. Bazen, bazen yani ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ya benim K P S S setim var. K P S S setinde bak onu da göstereceğim. Ya bir, biraz da siz vakit ayırın ya. Bir arkadaş ayırdığı, aradığı zaman vakit ayırmıyor musunuz yani? Bize gelince herkes değişiyor. Ben anlamıyorum yani. Benim diyor beş dakikamı çaldın. Sen beş dakikamı çaldın. Ben yediğim şeyler. Bak şurada gördüğünüz eserler bana ait olan eserler. Arkadaş bak her şeyle ilgili ayrı ayrı eser var ya. Bunun aynı şekilde K P S S'de var. E şimdi sen bunları çözdün mü güzel kardeşim? Çözmedin. E, na, hoca ne yapacak? Ne yapacak? Ha ben mesela şimdi ben atıyorum misafirlikteyim. Bu hafta boyunca misafirlikte olacağım. Benim video atmama gerek yok. Ama sırf var ya hani diyorum ki yine arkadaşlar hani bilemezler, göremezler, fark edemezler. Yine atıyorum yani. Ama bu işin bir ciddi iş olduğunu anlayın arkadaşlar. Ben elbette ki sınavdan birazcık daha üstünde soru koyacağım. Elbette ki birazcık daha zorlayacağım. Niye? Sınavda heyecan var. yüzde yetmişte yüzde otuzda heyecanı koydum mu yüzde yüz oluyor. Ben onu nasıl yapacağım? Burada zorunu göreceksin ki sınavda kolay olasın. Ya o hakaret eden arkadaşların da gelip bizden bir özür dilemesi lazım. Ben size söyleyeyim yani. Ben ciddi anlamda şu denemede, şu denemede gerçekten ciddi anlamda hakaret yedim ya. Matematik öğretmenine kadar hakaret eden var ya. Bak size samimi söylüyorum. Siliyoruz yorumları, görmüyorsunuz. Adam küfür ediyor altta. Ben matematik öğretmeniyim, sen nasıl deneme yazıyorsun diyor. E kardeşim sen sınava girince o otuz otuz mu yapıyorsun heyecanla? Türkçeyi iyi çözüyorsun. Senin burada daha itmanlı olman lazım. Sen yüz kilo kaldıracağım diye elli kiloyla mı çalışıyorsun? yüz yirmi yüz otuzla çalışman lazım ki yüz kiloyu kolay kaldırabilirsin. Ben sadece öğretmen değilim. Aynı zamanda bir eğitimci olduğumu düşünüyorum yani. E bunlara, bunlara dikkat etmeniz lazım. Bu taktiklere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar.
O yüzden yani YouTube'u kurcalayın. dokuz, şeyde yirmi bir saatte problemler videosu var. on yedi saatte temel kavramlar videosu var. Bunları açın bakın. on bir saatte üçgenler videosu var. altı saatte permütasyon kombinasyon olasılık var. Benim şu son günlerde video atmamın tek sebebi ne biliyor musunuz? Yani bulamıyorsunuz veya bazı arkadaşlar artık bazı şeylere kapılıyorlar. Ya diyorum ki tamam yanlarında olayım arkadaşlar. Ama samimi söylüyorum zaten şunları alıp çözen arkadaşın herhangi bir video falan ihtiyacı yok. Yani yorumsuz yorum atacak arkadaşlar da varsa ya atmasın yani. Atmasın abi. Takipten çık. Direkt takipten çık yani. Etme beni takip. Yani gerek yok yani, anlatabiliyor muyum? Ama bana bu samimiyetimi atacaksan benim YouTube'daki yüzlerce P D F'li videoma rağmen inanmıyorsan samimiyetime bu çıkabilirsin arkadaş. Bak son günlerde kaç tane demo deneme yaptım ya. Bak şurada göstereyim size ya. elli soruluk D G S denemesi yaptım. Bak burada. Bunun P D F'sini yine size ücretsiz sundum. Bak buradaki faktöriyel sorusunda yine uza-, u-, bak şunda şu zaten sınavda benzeri geldi. Şunu da uğraştırdım. Mesela bak şurada yedi ile bölünmeden bahsettim. Adam diyor ki ben bu videodan aldığım şeyle yaptım diyor. Bu elli sayfa P D F ya. Bak kaç sayfa? Bakalım kaç sayfa? Sayfası, sayfası nerede? on dört sayfaya. Bu çözümlü bir şekilde var. Arkadaş K P S S'ye giriyorsan da alıp çözeceksin. Ben buradaki soruların çoğunu K P S S denemesinden seçtim. Açık ve net. Bunları yani arkadaşlar nasıl düşünüyorsunuz ben hayret ediyorum. Mesela demo deneme üç. Şu demo deneme üçün sorularına bakın. Bunu ben YouTube'da ücretsiz bir şekilde paylaştım. He. Tek, tek fark olarak tek fark olarak Ö S Y M sorularıyla ilgili YouTube'da konuşamadığımız için de yektug mat ders nokta com'da online kamp yaptım. Tek fark bu. Bak ne katıla özel koydum, ne Instagram rozete özel çalışma yaptım. İki tane olayım var benim. YouTube kitaplarım, bir de kendi online eğitim sistemde yaptığım çalışmalar. Yani bunları takip ettiğiniz zaman sizin daha hiçbir şeye ihtiyacınız yok yani. Olayın mantığı bu arkadaşlar. Yani yedi yirmi dört video beklemeyin. Açın, bakın, izleyin. Yani daha ne diyeyim ben size yani. Bana yani şu anda yazıyorlar. Mesela D M dolmuş hocam video atacak mısınız? Ya güzel kardeşim atacağım da. Sen de şu takip ettiğin adama bir bak yani. Bu adam ne paylaşmış? Bu adam ne yapmış? Ya bir bak bu kadar eseri ben nasıl atayım ya? Bak şimdi nerede? Nerede? Şurada bak. Ben şimdi bu kadar eseri göstereceğim yani. Şu kadar eseri Allah aşkınıza nasıl atayım ya? Sen buradan seç, ihtiyacına göre çöz. Bak problem yapamıyorsan şuna, şunu sekiz çarpı on iki, on altı çarpı on iki. Cebirde zorlanıyorsan cebir kitabını, şunu, ondan sonra şunu. Ee, ondan sonra deneme çözeceksen bunu. Yani sen bunlara ulaşman daha kolay. Ya biraz böyle gergin gibi konuşmuş olabilirim arkadaşlar ama e, gerçekten bazı noktalar Yani aşırı kaçırıyorsunuz. Yani böyle bir şeylere kendinizi kaptırıyorsunuz ki. Adam mesela X hocaya bir takılıyor abi. Tamam güzel. Helal hoş olsun. E tamam kardeşim yüz bin izlenmiş. Türkiye net ortalaması K P S S otuz otuz mu? D G S'de elli elli mi? Her, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Ben hiçbir hocayı ne bileyim hiçbir kimsenin çalışmalarını vesaire takip etmiyorum. Ama sizin bazı şeylerin arkasından taparcasına koşmanıza da anlam veremiyorum yani. Bak ben her zaman söylüyorum. Ben sınavın üstünde zorlamak zorundayım arkadaş. Ben bunun beni bunu kafanıza yazın yani. Çünkü ben bak benim çoluk çocuğum var. Ben buradan kazandığım parayı yerken tamam bak ben buradan kazandığım üç kuruşu beş kuruşu yerken benim boğazıma takılmayacak. Yemeğimin içinden kıl çıkmayacak. Ha, kolay gelsin. Ya hayli hayli yaparsın. Zor gelirse ne yapacaksın? Kolay anlatsak zor gelseydi ne yapacaktınız? Ha, soruyorum. Kolay anlatsak zor gelsin. Ben çalışmama devam ederim. Senin de bir senen gitti. Oldu. Bunun vebali? Çocuk oyuncağı mı bu? Evli olan var. Evinde çocuğu olan var. Ev hanımı var. Adam şeyde çalışıyor. Alan dışında işte çalışıyor. Bu kadar insanın vebali nasıl olacak? Askere gidecek bunu bekliyor. Evlenecek bunu bekliyor. Yani ne bileyim ben hayret, ben hayret ediyorum. Ben gerçekten hayret ediyorum bazı şeylere. Daha sonra yine ben nasıl çalışma yapacağınız hakkında video çekerim. Bu video bu şekilde olsun, olmak zorunda yani arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi D G S ile ilgili de sıralamalar sürpriz olabilir. Ortalık karman çorman. O heyecanı yönetemeyen arkadaşlar mahvolmuşlar. Ben de özellikle son gece yırttım kendimi. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan attım yani videoyu. Sadece o gün o yirmi dakikalık videoyu atmak için size Allah sizi inandırsın beş saat uğraştım yani. İnternet bir sorun var. Keşke arabayla şehir merkezine gitseydim. Ona da kafam basmadı. Öyle yani. Biz bir şeyler uğraşıyoruz ama siz de bir şeylerin peşinde koşun ya. Siz de bir şeylerin peşinde koşun. Kurban olayım yani. Bak mesela kesim sorusu. Son attığım otuz sorunun içinde vardı. Hanımefendinin biri yazmış. Hocam sadece on izle analitik çok az bilmeme rağmen yaptım diyor. Arkadaş sen de takipçisi ol ya. Gözünü seveyim sen de takipçisi ol. Tonla eser var yani.